Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seriye başlıyoruz. Komşumla Minecraft çektim serisi.
Çok sıkıcı, ben geziniyorum. Etrafta
Sen yemek topla, yemek.
Hayır, etrafta köy falan var mı ona bakıyorum.
Yemek top toplasan. Yemek toplasan olur mu?
Olmaz. Küçükler yemek toplar. Yemek toplar.
İyi, ben ağaç kırmıyorum, sen ağaç kır.
Sen benim köyümüzde kullanacağım. Köy bulur.
Ne?
Bir şey yok.
Ya sen yemek topla ya.
Hayır, sen toplayacaksın.
Ya ben odun toplayacağım, sen yemek topla.
Ha?
Ben odun toplayacağım, sen yemek topla. İyi ya, topladığım yemekleri de sana vermem bak.
Tamam. Verme.
Tamam, vermeyeceğim. Aç kal. Kaç tane yünün var?
Yatağım var.
Yatan mı var?
Evet. Hem de bir sürü.
Bir dakika, sen neredesin?
Köydeyim.
Beni de oraya ışınlasana.
Hayır.
Ya hadi. İyi ya. Işınlamazsan ışınlama.
Zaten doğduğumuz yerde yakın. Araştırdım. Ya burada niye şöyle bir şey var? Yosun olur mu arkadaşım böyle ya?
Komutunu gördüm. Bin neredesin?
Lan.
Bin kırk falan. Ay gördüm köyü.
Demirciyi bulursam benim bu arada.
Niye? İkimizin.
Hayır benim.
İkimizin.
Benim.
İkimizin.
Peki ben de biliyorum.
Ben evimi seçtim. Bu. Burası benim evim. Aa, chest. Oo, zümrüt.
Köylülerden takas yapacağım ben. Ev ihtiyacımız gitti.
Oğlum demirci yok. Demirci oyundan kalktı mı?
Evet. Yo.
Oğlum demirci evi değişmiş.
Ne?
Aha.
Bu değil.
Aha bak bu.
Değil.
Bakalım. Değil. Dur.
Ya ama ben yapmayacağım artık yani ya. Ya of ya.
Ben videoyu durdurayım.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Tekrar girince başlatırım.
Gel bekle. Açıldı ben açıldı aynen.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben golemi öldüreceğim.
Hayır. Öldürme golemi.
Niye?
Öldürme.
Niye?
Banlarım.
Ne olarak banlarsın?
Direkt oyundan banlarım.
Ben de oynamam.
Ya da hayattan banlarım.
Dur, golem nerede?
Hayattan banlarım öldürürsen onu. Aybars.
Bekle.
Lan hemen ışınla şu çocuğu. Aybars öldürme Aybars.
Ben bir ara sana demiştim, sen öldürdün. Neyse.
Aybars. Çocuğum bak döverim.
Ha, golemi gördüm, bana doğru geliyordu.
Aybars bak öldürme lütfen.
Acaba öldürsem mi?
Öldürürsen küserim. Uf, golem şu an nasıl vurdu lan?
Uçurdu beni.
Aybars lütfen bak öldürme. Işınlıyorum bak yanıma.
İyi tamam, öldürmeyeceğim ama sen de öldürmeyeceksin.
Öldüreceğim mi ben? Şuradaki şeyleri toplayacağım.
O golemi asla öldürmeyeceğiz ikimiz de.
Tam akşam olursa benden değil.
Tamam.
Ee, ne yapacağız biz?
Bilmem.
Ben taş toplayacağım.
Ben toplayacağım sen. Sen ne yap biliyor musun? Sen odun kaz.
Tamam. Bana taş balta yapar mısın?
Tamam. Sen bana odundan kazma yap yapayım.
Tamam, dur bekle.
Çok tane. Yazık bana.
<laughs> Bekle. Çabuk yapayım.
Bir sürü ekmeğimiz oldu.
Al attım.
Hani yer ver bana.
Crafting table'ın diğer tarafında. Diğer ucunda.
Lan.
Ya zıpla işte. Diğer tarafına geç.
Bir dakika. Ekmek yaptım bu sıra.
Hı. Tamam al.
İyi bari. Yenilenmiş.
Di-
Aybars şu. Aybars gel benim. Bana bak bir.
Dur bekle, ben ağaç kıracağım.
Aybars neredesin?
<laughs> Yüzüyorum ağaçların oraya doğru.
Gel bir gel yanıma gel.
Sen gel. Burada mağara da vardır.
Tam geldim yanına. Ay aman ay. Aybars bak bu ev ikimizin, tamam mı?
Tamam, üst katı benim, alt katı senin.
Üst taraftayım.
Bakayım.
O yatak varmış. Tamam. Ya tam burada iki tane yatak var. İkimizin de olabilir.
Ha?
İkimizin de olabilir.
Bu ev ikimizin.
Altta altta şeyler, köylüler yatar.
Aynen.
Gel yatak. Gece oldu.
Gece mi oldu? Aa, oluyor.
Ya basacağım diye çok korkuyorum. Bak şuradaki yanlar, yanlardaki şeye.
Neye?
Çıkma şeylerine.
Ha. Hadi gel, ben yatıyorum. Köylüye bak, yerde yatıyor. Bak. Yerde yatıyor.
Sen de öyle yatıyor oğlum. Ben öyle, öyle yatmıyorum. Yatakta yatıyor bende. Burası benim.
Ben de yerde yatıyorum.
Ben bak.
Hadi ben uyuyorum.
Ay ben. Tam uyuyacaktım, ben uyudum. Bu da gel.
Günaydın.
Ay.
Günaydın, günaydın.
Ne oluyor bende?
Yanlışlıkla tarlada zıpladım.
Aferin oğlum sana. Bir şeyler yapıyorum ama ben.
Ne yapıyorum?
Aa, görüntümü açtım.
Ha, o webcam'e tıkladığında görüntün açılıyor.
Selam.
Görüntün açık mı şu an?
Evet.
Dur ben de açayım.
Açmana gerek yok ki.
Var.
Bak. Açmana gerek yok abi. Bak ben çekiyorum zaten seni. Bak.
Kamerayı ters mi çevirdim?
Evet. Ay.
Bu arkadaşımız da şöyle biri. Neyse ben görüntüyü kapatıyorum.
Oha lan, çok büyüttüm.
İşte büyütebiliyorsun öyle.
Tamam siz.
Neyse sen kamerayla falan oyna. İstiyorsan.
Oğlum kastırıyor lan bu kamera. Git. Kastırmasaydı açacaktım. Olsun, yüzümü gördünüz sonuçta. Aybars abicim ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. yirmi sekiz tane küçük var, yeter.
Ana köy. Aybars! Ne buldum sen? Aybars sence ne buldun?
Mağara.
İskeletor.
Ne yapacaksın ona?
Aybars sence ne buldun? Demir tabi.
Mağara.
<laughs>
Ya bence otuz beş tane küçük yeter.
Hayır yetmez. Ev yapacağız belki.
Yeter.
İki katlı ev yapacağız hadi. Ama evi ben yapacağım.
O zaman
Bir sürü yapacağım çünkü bazı şeyleri odundan yapacağız, bazı şeyleri çevrilmiş odundan.
o zaman bu balta kırılıncaya kadar.
Babam falan gelir. Bir dakika. Durdursana videonu.
Tamam.
Tamam. Aybars bana odun atmış mıydın?
Ya.
At demedim mi ben sana abicim?
Şu balta kırılınca atarım.
Hı, başlatmışım videoyu. on iki dakika olmuş bu arada.
Bende de on iki dakika.
Aynen mı başlattık lan biz? Oy demiri kırıyordum. Bakın demir. Durdurdum orada bir şey dedim. Komşuya.
Aha. Dört tane demir.
Bende yirmi yedi tane ekmek var.
Ne kaç tane var biliyor musun? Stack üç tane.
Üç stek mi?
Bir stack üç tane.
Ha. Sence ben o ekmekleri nasıl yaptım?
Buğdayla.
Ya köylüden aldım.
Aybars abicim neredesin? Odun ver bana hadi.
Şu balta kırılsın.
Bekleyemem. Hadi ver.
Şu balta kırılsın.
Abicim hadi.
Bekle. Zaten kırılmasına az kaldı.
Aybars abicim.
Ya kırılmasına az kaldı, bekle.
Gel. Aybars abim. Ver. Aybars abim.
Ya kırılmasına az kaldı, bak.
Lan vereceğim, dibindeyim dibinde.
Bak, bak. Az kaldı. Sadece bir...
Baltayla bana vursana bir.
Ha?
Baltayla bana vursana bir.
Olmaz, kırılır.
Akıllandım. Hadi ver.
Bekle, kırılsın.
Lan. Hadi ver.
Al. Bir altmış dörtlüğe yakın. Yeter mi?
Ha? Maden yapacağım oğlum ben bunlarla.
Yeter mi? Dur sana bir kere vuracağım.
Hayır.
Sen vur dedin daha demin.
Vurma. Ben onu baltanın kırılması için dedim.
Tamam, vurdum. Önceki bölümlerde sen beni hep öldürüyordun ya, ondan.
Ben senin abinim Aybars. Saygılı ol. Ben crafting table'ı çok seviyorum. Ço çocuk gibi. Çocuk. Abim çekilir misin? Ben burada demir kazma yapmaya çalışıyorum.
Bana da yap.
Ben sonra şu demirleri alayım.
Ben ne yapayım? Yemek toplayayım ben.
Odun topla. Bu yetmez.
Yemek.
Şu anlık ye yemeğimiz var abim. Odun topla.
Doğru. Allah, kuyunun içine düştüm. Yardım et.
Kazma yok mu?
Yok.
Geliyorum.
Ya da gelmene gerek yok ya.
Neden?
Ya da gel gel bulacağım şimdi. Ya da tamam, buldum. Buraya taş koyacağım. Tamam.
Aybars sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Kandırdım.
Neredesin lan? Heh, burada doğdum. Lan on altı dakika olmuş. Bitiren mi?
Ben de on beş. Bitireceksen bitir.
Ben kaçta bitireceğim? Sinirimi bozup bozup durma Aybars. Şimdi inadına öldürecek ben. Aybars'ı biliyorum. Keçi bulabilir miyiz Aybars?
Dağlarda.
Ben biliyorum Aybars. Ha, ata vuruyormuş. Şeye vuruyormuş lan.
Aa bak mağara.
Böyle ayrıldım ben. Aa, yok. Öldüm. Baga soktum ve ölmedim.
Ben sana ne dedim?
Mağara.
Ondan önce
on beş dakika oldu.
Iron Golem'i öldürmeyeceğiz demedim mi ben sana?
Hayır demedim. Zaten bir kere vurdum sadece.
Dedim. Demedim diyor bir de.
Aybars abicim.
Neyse ben videoyu kapatıyorum.
Sinirlerimi bozuyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi görüşürüz.